Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere Chatblocker'la ilgili son yapılan duyuruda gördüğüm birkaç şeyden dolayı bir video hazırlama gereği duydum. Sizlere de hem bilgi vermek istedim hem de yapmanız gereken bazı şeyler var. Ticket açmanız gerekecek bazı arkadaşların, herkesin değil. Onunla ilgili bir video hazırlayacağım. Öncelikle hesabınız, hesabı henüz açılmamış olan arkadaşlar kesinlikle ticket açmasınlar. Ne kadar az ticket olursa işlemleriniz o kadar çabuk tamamlanacaktır. Açılmayan hesaplar o kadar çabuk açılacaktır. O yüzden yedi Nisan'a kadar hesabı henüz açılmamış arkadaşların beklemesi gerekiyor. Şimdilik ilk etapta yedi Nisan denilmiş. yedi Nisan'a kadar açılmazsa ondan sonrasında yeni duyuru yapılacaktır. O duyurudan sonra ben de sizlere eğer ki yapılması gereken bir şey varsa zaten videosunu paylaşıp yayınlarım. Bu duyuru linkini açıklamasın, bizim videomuzun açıklama kısmında ben sizlerle paylaşacağım. O güne kadar kesinlikle hesabınızın kapalı olan hesaplarınız için ticket açmayın. Bunu ek olarak söyleyeyim. Bunu basa basa söylemek istiyorum. iki bin yirmi bir yasaklarında petlerinde süre problemi yaşayanlardan bir ricamız var demiş babamız. yirmi sekiz Mart saat yirmi üç sıfır sıfıra kadar aşağıdaki şekilde bir ticket açmanızı ve ticket'ınızı forum ya da Discord aracılığıyla mutlaka bana iletmenizi rica ediyorum. Yani iki gününüz var. İki gün içerisinde saat on bire kadar bir ticket açmanız gerekiyor. Açtığınız ticket'ın bilet numarasını da gönderebilirsiniz. Direkt Facebook'a Discord'dan ya da forumdan kendisine iletmeniz gerekiyor. Discord'unu tavsiye ederim. Discord kullanmayanlar forumdan, forum hesabı varsa Facebook'a özel mesaj olarak bu durum ticket biletini gönderebilirler. Yapmanız gereken şey peti ölen, bakım sonrasında canlanan, canlanmayan ya da süre kaybı olan kişilerin açması gerekiyor bu ticket'ı. Destek sistemini meşgul etmemek için gereksiz ticket oluşturmaktan kaçınınız diye zaten o da kendisi burada belirtmiş. Sizden istediği bilgiler: hangi gün ceza aldınız? Peş peşe ceza maili geldi ve süreniz uzadı mı? Ceza alan hesabınızın adı, ölen ve sorun yaşayan petinizin adı, pet süre türü, cinsi yani Razador, Nemere vesaire. Yaşadığınız sorun, süre kaybı ya da pet geri dönmedi. Yani hiç pet olmadı. Bu tür problemleri olan arkadaşların yirmi sekizine kadar bir ticket açması gerekiyor. Ben size bunun linkini de dediğim gibi videonun açıklamasında bırakacağım. Buradan bunu güzelce okuyun. Yapmanız gerekenleri düzgün şekilde yapın. Ticket'ınızı açın. Özellikle pet problemi yaşayanlar için geçerli bu. Muhakkak bunu yirmi sekizinden önce, yirmi sekizinde saat on birden önce ticket'ınızı açıp Discord sunucusundan, Metin ikinin global Discord sunucusundan Facebook'a gönderin. Ek olarak ben size global Discord sunucusunun linkini de bırakacağım bu açıklama kısmına. Eğer ki yoksa oradan ulaşırsınız. Bu videoyu hızlıca hemen sizlerle paylaşıyorum. An itibariyle hemen geri dönüş yaparsanız ticket'ınızı oluşturup son güne bırakmayın canlar. Son güne bırakırsanız problem yaşarsınız. Son güne bırakmayın. Hemen bugün bu videoyu izlediğiniz gibi buradan açıklamadan linke gelin. Burada yapmanız gerekenleri alın. Ticket'ınızı açın. Forumdan ya da Discord'dan Facebook'un kendi kişisel bölümüne mesajınızı gönderin.